Gıda teröristleri işi iyice büyüttü. Hayvan kemiklerini katkı maddeleriyle öyle bir hale getirdiler ki biz kıyma diye afiyetle yiyoruz. Üstelik farkına bile varmıyoruz. İşte uzmanların tüketmeyin zehirliyor diye uyardığı mekanik kıyma tehlikesinin detayları.
Lahmacunlar, pideler, kebaplar, dönerler. Kokusu, görünüşü iştahınızı açıyor olabilir ama tehlike hiç olmadığı kadar yakınımızda.
Mekanik kıymayı özellikle şu kemiğin üzerindeki yağlı dokuları filan hepsini işe yaramaz sinirleri, zarları alıp makinalardan çekip bazen kemiği bile normalde bunlar kıyma haline getirebiliyor bu makineler.
Gıda teröristleri bununla yetinmiyor, kıymanın gerçeğinden ayırt edilmemesi için akla hayale gelmeyen hilelere başvuruyor.
Kermin dediğimiz bir madde var. Ete kırmızı rengi veren madde. Normal tavuğa da dökseniz ne yapıyorsun? Bir damla da, damlattığınız halde eti tamamen kıpkırmızı yapıyor.
Türk Gıda Kodeksinde yapılan değişiklikle kıyma, sucuk, salam ve sosiste karma et dönemi kapandı. Bunun ağır cezaları da var ama insan sağlığını hiçe sayanlar bunu dinlemiyor.
Lahmacun, kebaplar, döner, köfte, pide gibi e, ürünlerde maalesef e, üreticiler hile tağşiş yönüne giderek e, bu zararlı etleri kullanabiliyorlar. Bu şekilde ürün üretebiliyorlar.
Piyasada kıymanın en düşük fiyatı on sekiz lira. Merdiven altında üretim yapan imalathanelerden temin edilen mekanik kıymanın kilosu sadece ve sadece iki lira. Gıda teröristleri kısa yoldan vurgun yapmak için insan sağlığını adeta hiçe sayıyor.
Hamilelerde düşük gibi riskleri arttırdığını, e, ayrıca e, çocuklarda çocuk felci neden olduğunu biliyoruz.
Kıymadaki hileyi anlamak neredeyse imkansız. Uzmanların bu konuda tek bir tavsiyesi var.
Çekildikten sonra kesinlikle kimse anlayamaz. Bunun için ne yapmak lazım? Öncelikle bildiğimiz kasaplara ve kasaplarımızı değiştirmemek lazım. Her zaman aynı kasaptan alışveriş yapmak lazım ve hazır kıyma kesinlikle almamak lazım.
Antep fıstığı fiyatları şu sıralar cep yakıyor. Kilosu neredeyse seksen lira. Böyle giderse misafirlere bayramda fıstıklı bak.